Beyin felcinin belirtileri nelerdir? Öncelikle beyin felcinin diğer adı stroke, hemipleji olarak bilinir aslında. Belirtileri birkaç şekilde beyin felci olabilir. Diyelim ki işte bir anda gelişen konuşma bozukluğu, konuşmada peltekleşme, bir anda gelişen bir kolda ya da bacakta güçsüzlük ya da aynı taraf sağ ya da sol kol bacakta ya da güçsüzlük aniden gelişebilir. Bir anda bayılma, idrar kaçırma, baş ağrısı gibi şikayetler ortaya çıkabilir. Beyin felci zaten böyle kronik süreçte gelişen bir şey değildir. Altta yatan bir hastalık vardır. Tansiyon gibi, şeker gibi ya da başka kronik romatizmal hastalıklar, başka sistemik hastalıklar nedeniyle damarlarda bir bozukluk olmuş olabilir. Bu damar bozukluğuna bağlı olarak da beyinde belli bölgeler etkilenebilir. O zaman da buna bağlı olarak da işte nerede beyinde etkilenme varsa beynin vücutta kontrol ettiği bölgede sorun olarak karşımıza çıkar.